Bugün Deep Cleanser, derin temizleyici. Derin temizleyici nedir? Bu makyaj yapanlar makyaj silmek için bunu kullanıyor. Ve makyaj yapmayanlar ise de kullanmalı. Makyaj yapanlar iki kere kullanıyoruz. Makyaj silmek için, sonra gözenekler açmak için. Ben bugün makyaj yapmadım ama güneş kremi sürdüm. Çünkü araba şey sürerken güneş çok şey geldiği için güneş kremi sürdüm. O yüzden güneş krem yapanlarda da mutlaka bununla silmek lazım. Bunu böyle hızlı hızlı yapmak lazım. Çünkü video uzun ise kimse izlemiyor. O yüzden daha biraz şey dur. Bunu su ile yıkamıyoruz. Çünkü böyle biraz masaj yaptıktan sonra iyice o zaman gözenekleri hepsi siliyor. Sonra şöyle kağıt ya da siz pamuk varsa pamuk ya da makyaj silmek için böyle şeyleri var ya. Bunlar ile böyle siliyorsunuz. O zaman yani iyice silebiliyor mu? Bakın biraz şey renk yani şeyler kirli mi? Onu ne diyor? Kirli mi? Kirliler şey çıkıyor. Tozlar çıkıyor. İnce tozlar. Ve çıkıyor. Yine cilt tonu da açıyor. Ya da şey sadece bu yapmakta çok avantaj var. Güneş kremi sildik. Siz mesela makyajı sildiniz. O zaman tekrar bunu yapıyoruz. Bu kez ise gözenekler açıyor. Evet. Bu şey dünkü şeyden ne köpük temizliğe biraz daha çok kullanıyoruz. Yaptığınız zaman böyle, evet. O zaman gözenekler yine tekrar siz siliyorsunuz. Ama bunu çok çok şey detayı yani çok temiz silmek gerek yok. Neden? Bunu yaptıktan sonra zaten böyle siliyorsunuz. Yaptıktan sonra dün gibi bunu dünkü video izleyin. Köpük temizliği bu kadar az. Dünden daha az koydum. Şöyle yapıp tekrar bakalım. Dün inceledim ya ama tekrar inceleyelim. Böyle yapıp temizlemek. Oh. Şey bu şey olduğu için ne? Yağlı olduğu için çok az çok köpük olmuyor. Evet. Evet. Oldu. Siliyorsunuz.
Çok yumuşak, pürüzsüz oldu. Hem de çok yumuşak ve çok temiz hissediyorum. Hem yüzüm çok temiz hissediyorum ama çok yumuşak. Bebek gibi. Siz fark ediyor mu? Bakın. Çok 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 güzel. Şimdi bugün bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra şimdi iki kere yıkadık. Çok temiz. Orada bir kere daha temizledik bu. Peeling. Genelde peelingle hassas ciltle yaptığı zaman alerji yapar. Yani kırmızı oluyor ya da sorun çıkartıyor. Ama Atomy Peeling Jel çok yumuşak, her cilde uygun. Yani yine inanmayanlar var biliyorum. İnanmayan ise yapacak bir şey yok. Yapabilecek bir şey yok. Ama beni güvenerek siz de kullanın. Çünkü çok hassas ciltler, yani asla peeling yapmayan insanlar Atomy peeling ile yapıyor. Ve çok çok bu peeling yaptıktan sonra gerçekten sizin cilt değişiyor. Yani bir kere yaparsa bile değişiyor. Siz cilt bakım merkezlere gidiyorsunuz. Seans 200 lira veriyorsun, 250 lira veriyorsun. O etkisi evden bu peeling jel ile ve bizim derin temizleyici, köpük temizleyici ile tamamen temizledikten sonra, gözenekleri açtıktan sonra bu peeling jel ile ölü deri çıkarttığında gerçekten siz yani cilt bakım merkeze gitmek zor gerek yok. Bunu yaparken önemli olan banyoda yapmamalı. Yani nemli ortamda yapmamalı, yasak. Böyle kuru salonda yapıyorsunuz ve yaptıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Yani 3-4 dakika cildine göre farklı. Böyle karınca gibi hissettiği zaman o zaman durdur. Şimdi 3-4 dakika bekledikten sonra karınca gibi hissettiği zaman böyle böyle yapın. O zaman ölü deri çıkartıyor. Ben bunu yani dün de yaptım mı? 2 gün önce yaptım mı? O yüzden çok çıkmayabilir. Ama görüyorsunuz. Bakın buralarda ölü derileri çıkıyor. Çok gözükmüyor. Bazı şeyler aşağıya düştü. Ölü derileri çıkıyor öyle. Görüyor musun? Ha? Burada da bak. Burada da bak. Ölü derileri çıkıyor. Ölü derileri çıktığında ne yapıyor? Ilık su ile bunu yıkıyorsunuz. O zaman ılık su ile yıkıyorsunuz.
Şimdi benim cildim bambaşka. Yani daha pürüzsüz, daha yumuşak. Yani asla sen hisset. Nasıl? Güzel mi?
<laughs> Evet.
He, çok. Yani bebekten daha daha iyi oldu. Böyle oluyor. Yani siz şimdi inanmıyorsunuz bebekten daha iyi. Ama gerçekten bebekten daha iyi oluyor. Bebek cildiden daha iyi. Böyle oluyor. Hem temiz. Sonra siz böyle bakım yaptığı zaman ne oluyor? Kendine özgüven çıkıyor. Yani çok güzel. En son ne kaldı? Beraber gidelim. Şimdi son olarak peel off mask. Yani bunu soyulabilir maskedir. Önce bunu böyle ince, yani çok kalın yapmak gerek yok. İnce tabaka oluşturuyorsunuz. İnce tabaka. İnce tabaka oluşturuyorsunuz. İnce tabaka oluşturuyorsunuz. Şimdi ince tabaka yapıyorsunuz. Böyle yarım saat gibi bekliyorsunuz. Bu kuruyor. Tamamen kuruduğu zaman gerginleşiyor. Yani cildi daha onu yapıyor. Bu cilt gözenekler küçük küçük yapıyor ve cildiniz sakinleştiriyor. Çok güzel. Bunu her gün yaptığı zaman gözenekleri büyük olanlar, geniş olanlar yani çok küçük oluyor. Ben de onu küçük, yani benim şeylerin gözenekleri küçültmek için şimdi bunu her gün kullanıyorum.